Yine baştan yeni yeni başlar International TV. Ortada kalmadan cover yapalım her zaman International TV.
Herkese International TV'den merhaba arkadaşlar. Bugün yine yeni bir video ile karşınızdayım. Apex Legends Mobile çıktı arkadaşlar. Şöyle oyunumuza giriş yaptık.
Reckless and full of wrecks. Let's go.
Hadi bakalım, diğer oyunculara bekliyoruz. Oyunu indirebilirsiniz. Tabii şu an oyun Türkiye'de yok ama yine oynayabilirsiniz arkadaşlar VPN kullanarak. Güvenilir bir VPN var. Onu paylaşacağım. Discord adresimiz duyurular kısmından, oradan arkadaşlar Meksika'ya bağlanıyorsunuz. Ondan sonra Play Store'a girip oyunu indiriyorsunuz. Play Store'dan direkt çıkıyor zaten. Ben o şekilde indirdim. Ha, şunu yapabilirsiniz. İki tane mailiniz olsun. Baktınız Play Store'da çıkmadı mı VPN'le açtığınızda?
This is your champion.
Hemen VPN açıkken diğer maile geçin. Bir daha Apex Legends yazın Play Store'da arama kısmına. O zaman direkt gelir. İkinci yol olarak. Evet, grafikler maksimumda. Alabileceğiniz en yüksek grafiklerde şu an oyun.
What do you think is over here? What do you think is over here? We could check out here.
Şu an takım arkadaşını takip ediyorum ben. Kimi takip ediyoruz? Palomino. Oyunda 60 kişi var. Birinci şahıs oynuyorum.
Gotta hop up here. Double tap trigger.
Silah yok.
Medkit here.
Hı. Tamamdır, silahımızı bulduk.
Round one. Beginning ring countdown.
Medkit here. The map says not all of us are inside the next ring.
Woohoo, that's got a kick!
Yani grafik olarak oyun güzel. Benim hoşuma gitti diyebilirim. Burada ne var silah? Alalım medkit'i. Bir tane aynı silah olabilir. Bu şarjör kapasitesi ne ya? Bir tane keskin nişancı alalım. Basılı tutmanız gerekiyor silahı arkadaşlar alırken. Yoksa almayabiliyor. Ayak sesi. Hop hop hop, rakip geldi.
Listen up, got another squad coming in. Another enemy down.
Reloading.
Lan ne oluyor?
Just giving my shields a recharge.
Firing! That one's out for the count.
Abi sakin ya. Biraz değiştirdik. Güzel.
Reloading.
Oğlum bir anda hepsi çıktı ya.
Reloading. Down that one.
Nedir ya?
That's the last of them, amigos. Booyah!
Grappling.
Oo, güzel. Bunda skopumuz var. Keskin nişancıda. Haritaya bakarsak alanda değiliz. Alana gitmemiz lazım. Gençler alan. Koş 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 koş. Şöyle hızlı koşarak kayabiliyorsunuz. Biraz daha hızlı ilerleyebiliyorsunuz.
Here I go. Here I go.
Ses diyorum sanki.
1 minute.
Shotgun bolt here. Level 3.
Reloading.
Ha! Hitting the eject button.
Böyle alana doğru. Aha, gördüm. Atladı aşağı.
Grappling. Only 30 seconds left on the clock. The ring's closed.
Shooting. Firing. Enemy down.
Reloading.
Reloading.
Get ready.
Oğlum ne kötü silah almışım ya.
It's zipline time.
Üçlü sıkıyor.
Reloading.
10 seconds. The ring is fairly close.
Ha, dönmüyor.
I'm going in.
Enemy killed.
Warning, ring movement in progress.
Using grapple. The ring's moving, friends.
It's go time.
Care package being delivered.
Care package. Sweet.
Eski silahımıza geçelim ya.
Fíjate, another squad is attacking us.
Buradan gitmem lazım yavaş yavaş alana doğru.
Charging shields. Come on, come on. Hey, amigos. This dude's not with us. Taking fire! Taking fire! <sighs> Oh, I'm down.
O ne lan öyle? Arkadaşlar çatışıyor ama. Gördüm.
Reloading.
Contact with target. Shooting. Not another squad. I'm up.
Düştü.
Reloading.
Contact. We've taken out the champion.
Enemy real close. About time we got ourselves a fight.
Reloading.
Ben de kullanmadığım şeyler var. Şunları atalım.
I hear ya.
Tamam.
Shield battery here.
Şu aradan gidebiliriz. <clears throat>
Firing. You're the kill leader.
Ben şuradan aşağı ineyim en iyisi.
Congratulations. Keep eyes on the new kill leader. Great. I'm the new kill leader. I killed an enemy. Taken out more enemies. We killed the last member. Good work. More friends are coming.
Shotgun bolt here. Level 3.
The med kit here.
Önümde.
I shot down a cargo bot. Reloading. Opening fire on the enemy. I am taking fire, friends. The enemies are shooting at me.
Shooting.
One squad down.
Listen up, got another squad coming in. We're doing great. Only two enemies. Shotgun bolt here. Level 3. Patching myself up a bit. Recharging my shields.
Kaç kişi kaldı? İki squad mı kaldı? Ne oldu? Bir şey kaldı ama.
Reloading.
Med kit here.
Alandayız şu an. Nerede abi bu ya?
Warning, ring movement in progress.
Yukarıya çıkmamız lazım.
Lucky us, we are already inside the ring.
Care package being delivered.
Looks like a care package is coming in.
Oğlum yukarı çıkmamız lazım. Burada ne yapacağız?
Big things in that.
Yukarıyı gösteriyor.
Reloading.
Buradan yukarıya çıkıyor mu acaba? Onu da bilmiyorum ki. Ha, çıkıyor. Devam et. Tam mı gördüm ben burada?
Grappling. I am taking fire, friends.
Round 4, beginning ring countdown.
We'll take quite a lot of damage outside the ring.
Listen up, I'm getting shot at. Hostile right here. Reload, I'm spotted, taking fire.
Big up to us.
Son adam burada bekliyormuş ya. <laughs> Güzel güzel. Maçımızı da aldık arkadaşlar. Oyun bu şekilde. Tabi biraz daha öğrenmek lazım. Bilenler illaki vardır aranızda arkadaşlar. Umarım hoşunuza gitmiştir. Dediğim gibi VPN'i Discord'un duyurular kısmından bırakacağım. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hepiniz kendinize çok iyi bakın. Bay bay.